Ankara'da düzenlenen Birlik ve Beraberlik Gecesi'ne katılan Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Turgut Altınok, mikrofonlarımıza konuştu. Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu ve Çağ Grup Yönetim Kurulu Başkanı İş Adamı Ercan Çağ'ın öncülüğünde düzenlenen Birlik ve Beraberlik Gecesi'ne katılan AK Parti Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Turgut Altınok, Anket ve Başkan Yavaş ile ilgili World Türk Televizyonu ve Yeni Türkiye M T V mikrofonlarına konuştu.
İki dakika.
İyi akşamlar. Buyurun.
İki dakika efendim. World Türk T V, Yeni Türkiye T V.
Buyurun.
Efendim, birlik beraberlik programımıza iştirak ettiniz, katılım sağladınız. Efendim neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Tabii söylediniz, söylediniz.
Şöyle, e, bu halkın anketi, gerçek anket, bir de sosyal medyada sahte anketler var parayla yapılan.
Evet.
Ama sokak iyi, biz her gün sokaktayız.
Evet.
Yani Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı hala sokakta değil, diyor ki benim ihtiyacım yok. Ankara'ya nasıl olsa heyecanım yok. Ankara'ya bir projem yok. Ama bizim heyecanımız da çok, projemiz de çok. Dolayısıyla yani halk Büyükşehir'de Altınok'u istiyor. Biz bunu görüyoruz sokaklarda. Ama basın, medya, bir kısım basın, medya ve sosyal medyada yani e, farklı bir hava estirmeye çalışıyorlar. Ama o havalar vatandaşımızın iradesiyle inşallah otuz bir Mart'ta Ankara çok şey kazanacak. Yani Ankaralı bunu biliyor. Ankara'nın beş yılı boş yıl oldu maalesef. Yapacağım diye bir heyecanı da yok. Verdiği sözleri tutmamış, yüzde doksanı tutmamış bir Büyükşehir Belediye Başkanı adayı var. Ama Altınok'un sözü bir, özü birdir. Ne diyorsak yapacağız.
Peki efendim.
Ankara'mızı bir dünya başkenti yapacağız inşallah.
Peki efendim.
Buna hiç şüphe yok.
Peki efendim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Başkanım hayırlı.